Değerli komşularım, on bir ayın sultanı Ramazan'ı karşılamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Toplumumuzda yardımlaşmanın, dayanışmanın, paylaşmanın doruğa çıktığı aydır Ramazan. İnsanlarımızın bugüne dair endişelerinin, geleceğe dair umutlarının gölgelendiği bu zorlu dönemde Ramazan ayının tüm toplumumuza rahat bir nefes aldırmasını tüm kalbimle diliyorum. Pandemi nedeniyle iki yıldır Ramazan'da bir araya gelemedik. Covid on dokuz tamamen hayatımızdan çıkmadı. Ama pandeminin ağır seyrettiği günleri geride bıraktık. Bu sayede bu yıl Beylikdüzü'nde Ramazan ayını pek çok etkinlikle bir arada geçireceğiz. Belediyemiz Beylikdüzü halkı için ay boyunca sürecek dini sohbetler, orta oyunları, çocuklar için tiyatro gösterileri, atölye çalışmaları, kukla gösterileri ve konserlerle dolu zengin bir program hazırladı. Etkinliklerimize tüm komşularım davetlidir. Ramazanımız mübarek olsun.